Süleyman Arda'ya. Yani oyuncuya. Arkadaşlar bu videoyu siz izlemenize gerek yok. Ama like atıp abone olun yeter. Siz geçebilirsiniz, yorum falan atın, geçmeyin. Ama bu Süleyman Arda'ya intikam diye video atmışsın kanka. Hiç görmedim sanma. Gördüm bağırımı yiyorsun böyle. Hiç bizde badem yok sanki. Yarın yarın on üç on ikide geride video çekeceğim. Oraya bak. O zaman görürsün kanka sen. Yani kimseye küçük bir poşet vardı. Ben de ne kadar böyle poşet oluyor gör. O videoyu göreceksin. Bu da söylüyorum ki ona bak. Yani cesaretin varsa bak kanka. Cumartesi on sonunda bakacak, bakacaksın. Yoksa var işte korkaksın diye. İşte abi ya. Ben seni biliyorum ya. Sadece badem yersin böyle yani. Başka bir şey yapamazsın. Senden de bu beklenir zaten. Kanka ama ben hem tuzla nasıl gömüyorum sen o zaman bak kanka. O zaman bak senin orada. Bak şunu hiç unutma. Bir gün ben bir şey mi aldım? Hem belki ben sana verdiydim. Ondan sonra sana verdim. Sen almadın. Bir de intikam çekiyorsun. Aferin sonunda. Çok zekisin ya. Senden de bu beklenirdi zaten kanka. Dört tane Suriye dört tane anlamını biliyorum. Hayır iki tane işte yani işte. İki tane Suriye iki tane anlamını falan biliyorum. Sen gelmişsin bir tane Suriye falan izleyelim diye diyorsun. Kendini söylüyorsun, bana söylüyorsun. Çok yalnızsın kanka yani. Bak bu video sana Süleyman Arda'ya. Ha cesaretin varsa gel lan. Yarın on üç on on üç onda bu söz yani intikamı alacağım. Hadi görüşürüz. Bak o badem var ya, o bademi senin önünde ham diye tuzla yiyemiyorsam yiyemiyorsam neyim lan ben? Hadi. Hadi görüşürüz kanka. Kendine iyi bakma. Bu sana ha. Bu video sana bak. Bu video sana dedim ha. Diğer kişiye gidebilir. Hadi bak. Korkmasan gel.